Seçimler bitti.
Evet.
Sizce AK Parti neden İstanbul ve Ankara'da oy kaybı yaşadı?
Ya bu ileri zamlar, sistemsel sistemsizlik, iş sistemsizliği, iş düşüklüğü, fiyatların yüksek olması, fiyat artışları,
Ekonomi diyorsunuz.
ekonomi genel olarak Benim aklıma gelen şimdilik bunlar.
Başka sebepleri var mı? Peki bir sorum daha olacak.
Sebepleri evladım.
Evet, buyurun sebep olun.
Erdoğan'ı istemiyorlar. Olay bu. Muhalefetler, hangi muhalefet varsa tamamı istemiyorlar.
Yani Erdoğan'ı istemedikleri için mi oy kaybı yaşadılar?
Ben Erdoğan Bey'i çok iyi tanırım. Beraber aynı yerde çalıştık.
Başka bir sebepleri var mı sizce?
Başka hiçbir sebebi yok. Erdoğan gitsin, bize kalsın meydan, istediğimiz gibi at koşturalım. Başka bir şey değil o.
Bilemem ki nedir sebebini.
Aklınıza herhangi bir şey gelmiyor mu?
Vallahi hiçbir şey gelmiyor.
Ekonomi diyenler var, başka sebepler diyenler var.
Ekonomi de olabilir. İnsanlar düşüncelerini değiştirebilirler. Bilemem yani.
Bence insanları ayrıştırdığı için %99 bu. İkincisi oy vermeyen insanlara zillet dediği için. Üçüncüsü de değişim dedi insanlar.
Hak ettiği için. Adalet yerini bulduğu için bence.
Başka efendim sebepleri var mı?
Yani bu kadar. Bence adalet yerini buldu diyorum. Çok da
81 milyon şu an değişim istiyor. Değişim de bir demokraside olan şeydir. Halk bunu bir de denemek istiyor. Zarar gelecek bir şey yok. Bir İstanbul'u 16 milyonu da İmamoğlu yönetsin.
Yani.
Kârı zararı ne varsa elbet halk bunun...
Artık İstanbul'a bahar gelsin. Yeter.
Bizce AK Parti, bence CHP'nin nasıl söylesem daha güzel vaatleri oldu. İnsanların aklında daha güzel şeyler sarf ettirdi. O yüzden bence oldu. Ve yani insanlar yenilik istiyor bence. O yüzden yeni bir belediye başkanı insanları daha iyi cezbetti.
Sizce?
Bence ekonomik açıdan kaybetti.
Var mı?
Başka sebep göremiyorum. Ekonomiden ya böyle yeme içme fazla zam olduğundan dolayı millet rahatsız oldu. Evet.
AK Parti neden kaybetti biliyor musun? Türkiye'de bir ekonomik kriz var. Bir, işsizlik var. İki, oradan sonra bir de şey var yani. Yani seçim propagandalarında, tamam, seçim propaganda ayrımcılığı, ötekileştirici konuşmalarından dolayı.
Peki bundan dolayı kaybetti diyorsunuz.
Tabii. En önemlisi de ekonomi, işsizlik.
Peki ben.
Uzun yıllar oldu, 25 yıl oldu. Haliyle yıprandı. Evet, yani
Başka sebepleri var mı sizce?
başka sebebi biraz daha baskıcı oldu.
AK Parti'nin baskıcı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Tabii tabii AK Parti öyle gelmedi. Çok mağdurum mağdurum dedi ama na mağdur.
Bence bu oy çalındığı için olabilir.
Emin misiniz? Oyların çalındığını mı düşünüyorsunuz?
Eminim. Evet.
Kimin oyları efendim? AK Parti'nin oyları mı çalındı?
AK Parti'nin
Kim çaldı?
bu CHP tarafı şey yaptı ya böyle, nasıl derler? Kendi tarafına geçirdi alabilmek için. Biliyorlar yani, CHP biliyor alamayacağını. Zaten insanlar da anlamıştır bir şey olduğunu.
Peki bir sorum daha olacak.
İstanbul'da pek bir fark yok zaten. Dönecek herhalde. Dönmüş de olabilir.
Şu an devam
Bence yaptığı o kadar pahalılıktan insanları hani kolaylaştıramadı bazı şeyleri. Çok pahalı. Mesela zebze falan alacağız, alamıyoruz çok pahalı olduğu için. Hep kendi tarafından, evet, ekonomik konusundan dolayı bir de hani hiç bizim yollar falan yaptı ama yolları iki katını yaptırdığı parayı çıkartıyor zaten. Yani hep kendi için yaptı aslında, Türkiye milleti insanı için yapmadı bir şeyler diye düşünüyorum.
İyi ki kaybetmiş.
Peki neden ama? Sebepleri nedir?
Ne oluyor? Herkese tepeden bakıyorlardı. Herkese kendinden olmayanı ayrıştırıyorlardı.
Vatandaşa tepeden baktığını mı düşünüyorsunuz?
Bakıyorlardı. Ondan aldı. Ne olacak ki?
Başka sebebi var mı?
Başka ekonomik durum. O en önemlisi o.
En önemli ekonomi diyorsunuz.
Tabii.
Bence insanların görüşü açısına göre değişiyor. Yani bazı yerlerde çalışmamış olabilir. Ya da bazı insanlar hizmetini beğenmemiş olabilir. Kişiye göre değişiyor yani.
Bundan dolayı. Peki size soralım. Sizce neden kaybetti?
Suriyeliler yüzünden.
Başka?
Bir de o var.
Aynen Suriyeliler.
İşsizlik. Mesela işsiziz. Üç arkadaşız, işsiziz. İş bulamıyoruz.
Ankara'da, İstanbul'da oy kaybetmedi. 25 ilçeyi aldı İstanbul'da. Ankara'da 25 ilçenin 22'sini aldı. Bu bir kayıp değil. Sadece bizim de aklımız karışık. Sabırla bekliyoruz. İnşallah hak yerini bulur.
Yani bunun sebebi zaten başlı başına bir kere Cumhurbaşkanımız.
Başka? Ne yaptı mesela Cumhurbaşkanı?
Şimdi sen tarafsız olmak zorundasın. Sen tarafsız değilsen halk da tarafsız olmaz, seni tutmazlar. Doğal olarak sen bir Cumhurbaşkanı olarak çıkıp meydanlarda AK Parti için slogan atarsan halk da der ki bu sadece AK Parti yanlışı. Ama sen bu naraları atmazsan Herkes sana yine oy verir. Aynı aldığın oyların hepsini yine alırsın.
Peki başka bir sebebi var mı?
Var tabii ki ülkenin gidişatı. Doğru gitmediği için insanlar da buna tepki olarak Cumhurbaşkanı ve bunun hani kurduğu partiye oy vermek istemiyorlar doğal olarak. Şimdi baktığın zaman kesimin %50'si CHP'ye oy veriyor ama tamamı CHP'li değil aslında. Yani başka partilerin oylarını da CHP alıyor. Neden? Hadi belki bir şey yapar umuduyla. Ama ben gördüğüm kadarıyla Atatürk'ten sonra CHP'nin hiçbir işe yaradığını görmedim.
Pahalılıktan.
Başka?
Vatandaşa iyi şey yapmadı, hizmet yapmadı. Çok pahalı, devalüasyon oldu. Dolar yükseldi.
Ekonomi diyorsunuz.
Daha sonra yandaşlık oldu. Rant meselesi oldu. Yani her şey var bunun içinde.
Zorla kaybetti abi ya. Çok yani konuşma üslubu çok önemli bu konularda.
Yani kaybetmesinin sebebi nedir?
Kaybetmesinin sebebi Zillet İttifakı. Çok ayıp bir şey. Sonuçta karşınızdaki de bir parti. 15 milyon, 20 milyon insandan alan bir şey yani. Böyle konuşmanız doğru o değil.
Söylemleri.
Çünkü kaybetmesi gerekiyordu.
Sebebi ne peki? Neden kaybetti?
Ben buna hazırlanmamıştım ama <laughs> az önce farklı bir şey söyledim.
Neden? Çünkü hizmette yetersizlik olduğunu düşünüyorum ben. Başka sonuçta AK Parti bir iktidar ve İstanbul ve Ankara'da olduğunu, hizmetin yetersizliğini sadece İstanbul ve Ankara'da olduğunu düşünmüyorum. Orada hani asıl başkent olduğu için ve belirsizlikler asıl bu mekanlarda hani çok belli olduğu için yani milletin hani milletimizin daha önce farkına vardığını düşünüyorum ben.
Bence de insanlar artık uyandı o yüzden.
Onu bilemiyorum ya. Bilemiyorum ama faydalı olurdu gelseydi.
Kazanmasını mı istiyorsunuz?
Kazanmasını isterdim.
Kime oy verdiniz?
AK Parti'ye verdim.
Kaybetmedi.
Yani şu anki rakamlar öyle görünüyor. Siz kaybetmediğini mi düşünüyorsunuz?
Ortada oldu, ortada.
Peki, durun ama.
Ekrem İmamoğlu iyi niyetiyle oy kazandı. Bağıra çığıra da düverek, kırarık diyerek de kaybettiler. Her şeyi, halleri gördük. Her şeyi gördük. Bak Tanzim nerede kaldı? Millet burasına çıkmış, yeter diyor artık.